Kur'an'da surelerin hemen başında, söylemen gerekir işinde aşında. Unutma günlük hayatın telaşında. Besmele çekersen bolluk berekettir. Bu Müslümana yakışan harekettir. Kovulmuş o şeytandan Rabbine sığın. Adını zikretmek olsun ilk yaptığın. Görürsün Alak suresini açtığın. Yaratanın adıyla oku ayettir. Besmele'nin önemine işarettir. Ondan başkası ol deyince olduramaz. Kul Rabbini anmaktan geri duramaz. Başka bir söz o boşluğu dolduramaz. Besmele Allah'a olan muhabbettir. Besmelesiz olmak ne büyük gaflettir. Hak kitabın özüdür, olmazsa namaz olmaz. Bu Allah'ın sözüdür, asla yalan bulunmaz. Bakın ilk ayetine, hamd alemler Rabbine, Rahman Rahim olanın muhtacız rahmetine. Hem dilden hem gönülden, yakarışlar en içten, yaptığım duaların makbuldur hepsi şüphen. Yalnız sanadır ibadet, senden bekleriz nusret. Ehlisin din büyüğü, bizi doğruya ilet. Gazap yolu olmasın, ahiretin solmasın. Rabbim nimetlilerin yolundan ayırmasın. Amin.